Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size GTA 5'te public sunucuda nasıl insanları atabiliriz? Bakın şu an 5 kişiyiz sunucuda. İşte sunucuda nasıl tek başımıza kalacağız? Ama bakın resmi sunucuda, özel sunucu değil, normal resmi sunucuda nasıl kalacağız tek başımıza onu göstereceğim. İlk başta şöyle masa üstümüze gelelim. Şöyle sağ tık görev yöneticisi, performans, şu gördüğünüz kaynak izleyicisini aç. Biraz bekliyoruz. Bakın şu GTA 5 X var ya, sağ tık işlemi askıya al diyoruz. Onaylıyoruz ve 10 saniye sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ne yapıyoruz? Bir daha sağ tık işlemi sürdür. Onaylıyoruz. Şurayı kapatabilirsiniz artık. Şimdi GTA 5'e dönelim. Bakın. Sol üstte bakın. Tek başıma kaldım. Sol altta az önce left yazıyordu yani. Herkes öldü. Şu an ben normal resmi sunucuda tek başıma kaldım. Peki kardeşim o ne işe yarar? Zaten bilenler bilir. Mesela şu bunker görevleri oluyor, kargoculuk. İnsanlar peşinize takılıyor, bombalıyorlar sizi falan. Tam kafa rahatlatmak için böyle bir şey var. Bence iyi de bir şey. Toksikler falan oluyor bazen sunucularda. Onları atıyoruz. Böyle tek başınıza kafa dağıtmalık takılabilirsiniz. Videomuz bu kadar dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda hoşça kalın, sağlıkla kalın.